Herkese merhaba, ben Ensar. Bugün sizlere e, projem olan hareketli güneş panelini anlatacağım. Amacımız güneş panelinden yüksek verimli enerji üreterek lityum iyon pillerinin sayesinde geleneksel pillere nazaran daha uzun ömürlü, daha yüksek güç yoğunluğuna sahip, daha hızlı şarj olan ve daha hafif bataryalardır. Aynı zamanda liyon pilleri şarj etmek için pilin tamamen e, boşaltılmasına gerek yoktur. Bu sayede güneş panelleri çok daha verimli olacak. Bu güneş panellerini şehirlerdeki e, evlerin çatısına, fabrikaların çatısı, e, çatılarına ve benzeri yerlerde koyarak yüksek verimli enerji üreteceğiz. E, hayatımıza daha verimli e, olacak ve şehirlerimizde e, enerji tasarrufu yapacağız. Hedef kitlelerimiz e, bilim dünyası ve elektriğimizin e, kullanıldığı her yer olacak. E, güneş panellerini güneşe duyarlı sensörlerle ve aparatlarla birleştirerek güneş panelinin güneşin doğuşuyla beraber güneş batana kadar e, onun hareketlerine bağlı olarak yön değiştirmesini sağlayacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.